Artı elli liralık kürdan yedin mi?
Bu tuğlalar yeni mi? Rama
Yeni almıştım ama baksana şuna, hepsi bitmiş, mahvolmuş ya.
Ramazan'da alındı diye biliyorum.
Yeni hiçbir şey, aynen öyle. yüz tane iki yüz tane aldık da abi. Yağ ve suyu görünce direkt mahvoluyor. Ne yapak? Temiz bezimizle şunu bir silelim önce. Zekat baba.
Zekat Usta sen emekli olmadın mı?
Zekat Usta yemekle etmedik daha. Bismillah. Şerbet, şerbet.
Şerbet Zekat Usta'dan.
Zekat Usta'nın el değmesi olur mu?
Konuşuyor bu.
Ne diyor? Beni ye diyor işte. Bizim tabaklarımız konuşur diyor kendi kendine.
Buna sıvı yağ diyen var.
Kavga ederim. Kavga etmesem o zaman gör. Oğlum lan kaşar nerede? O kaşar başka kaşar nerede?
Arkandaydı.
O bitmiş.
Evet, o kaşar başka kaşar geldi.
O kaşar başka kaşar. Bu kaşar orijinal kaşar. Bu kaşardan başka hiçbir yerde yok.
Bu kadar bol koyduğuna bakmayın, kamera açık.
Video çekiyoruz. Kamera açık. Şöyle az pul vereyim. Şimdi fırına.
Ee, nasıl koktu?
Bu kamera koku almıyor mu? Yeni aldık. Bu artı bir maliyet. Yani böyle bak, gel gel. Şöyle bunu katınca artı elli lira. Artı elli lira maliyeti arttı abi. Bunu da kattık mı? Döner bizim işimiz. Kaşarlı döner işte.